Olay, önceki hafta çarşamba günü saat 12.00 sıralarında Kağıthane Şirintepe mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre sokak üzerindeki bir dairede bir süredir kiracı olarak yaşayan 36 yaşındaki Halil Ü, aylardır biriken kira borcunu ödeyemedi. Olay günü ev sahibi 45 yaşındaki Ayhan G, kiracısını telefonla arayarak borcunu ödemesini ve evden çıkmasını söyledi. Bunun üzerine telefonda başlayan kavga sonucunda Ayhan G, kiracısı Halil Ü'nün yaşadığı binanın önüne geldi. Tartışmanın şiddetlenmesi üzerine Ayhan G, cebinden çıkarttığı bıçakla Halil Ü'ye saldırmaya başladı. Yaşanan kavga sonucunda kiracısını köşeye çeken ev sahibi, parmaklarından bıçakla yaraladı. Ortalığın bir anda karıştığı kavga sonucunda araya giren vatandaşlar tarafları birbirinden ayırdı. Kavganın ardından ihbar üzerine olay yerine polis ekibi sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen Kağıthane Devriye Ekipler Amirliği görevlileri, saldırgan ev sahibi Ayhan G'yi yakalayarak gözaltına aldı. Saldırıda 3 parmağından yaralanan kiracı Halil Ü ise Kağıthane Devlet Hastanesi'nde tedavi edildi.